Evet. Arkadaşlar. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Oo, Sonic'in gölgesine bakın arkadaşlar. Bak. Arkasına iyi bakın. Koskoca kulağıyla bizi rekorumuzu kırdı. Sonra şuraya atın arkadaşlar. Attık. Şimdi bunun gölgesini iyice bir keşfederiz arkadaşlar. Bak. İyice keşfettik Sonic. İyice büyüyor. Sonic kulakları. Şuna bakın arkadaşlar. Bunlar ne? Şuna bakın. Sonic ne tutarsan artık gölgesi. Ona göre hareket ediyor. Sonic.